Iğdır Üniversitesi Rektörü, Profesör Doktor Mehmet Hakkı Alma, on Ocak, Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla, Iğdır basını ile bir araya geldi. Gazetecilerin gününü kutlayan Alma, basın mensuplarımız, yürütülen hizmetleri topluma ileterek vatandaş ile devlet arasında bir köprü görevi üstlenmektedirler, gençlerimiz ve kentimiz için büyük bir özveriyle çalışırken, bizleri yalnız bırakmayan değerli basın emekçilerimize teşekkür ediyorum dedi.
Sayın Rektörüm, bugün gazetecilerle bir araya gelerek Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladınız. Günün anlamına istinaden ve üniversitenin faaliyetlerine yönelik neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle merhaba, hoş geldiniz. Ee, hasreten bugün malum olduğu üzere on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü tebrik ediyorum. Biz elimizden geldiği kadar seri hatırlayıp e, paylaşmak istedik. Bir arada bulunma şerefine nail olduk. İnşallah bunun devamını dileriz. E, tabii gazeteciler bizim çok önem arz ediyor. Özellikle birçok şey yaparsınız. Yaptığınız bilinmezse bir kıymet harbiyesi olmuyor. Hani bilinen bir söz var. Bildiğiniz şey karşı tarafın anladığı kadardır. Bu anlama yapan da sizlersiniz. Onun için müteşekkir sizlere. Yani güzide basın mensupları sözü gerçekten ismiyle müstemmi olmalı. Layıkıyla ona saygılı ve tavır takınmamız gerekiyor. E, maalesef son günlerde özellikle Gazze'de gazeteci yapılan saldırılar bizi çok hüzne boğmuş durumda. Masum insanların yanında gazeteci bu kategoriye girmiş vaziyette. Bunu inşallah en kısa zamanda dünya basın literatüründe, dünya gündeminde, Birleşmiş Milletler gündeminde ele alınıp çözüme kavuşması ümit ediyoruz. Özellikle üniversitemize gelecek olursak, üniversitemiz iki bin sekizde kuruldu. on beş yıllık bir yaşı var. Genç bir üniversite. Fakat hızla büyüyen bir üniversite. Yani medeniyetler beşinden aydınlık yarınlara diye bir mottomuz, sloganımız var. Bunun için doldurma gayret ediyoruz. Üniversitenin yine bilindiği üzere üç ana görev var. Eğitim, öğretim, Ar Ge ve bölgesel kalkınma. Son yıllarda biz bölgesel kalkınmaya çok önem verdik. Türkiye'de yine bilindiği üzere yirmi iki adet ihtisas üniversitesi mevcuttur. Bunlardan bir tanesi bizim üniversite seçilmiş oldu. Adaydık. Adaylığımız nihayet kabul edildi. YÖK Başkanımıza teşekkür ederiz bu arada. Bizim mottomuz, adımız, ünvanımız özelde şu: Katma Değeri Yüksek Tarımsal Ürünler Üniversitesi. Yani Iğdır malum olduğu üzere herkesin bildiği, dilinde yad ettiği, yani Ağrı'dan eteğinde olmasına rağmen pamuğun yetiştiği, bir buçuk milyon dönüm kadar araziye sahip olduğu bir Fransa, Belçika, Hollanda kadar taraması arasında olduğu söyleniyor ama bunun tabii içini doldurmak gerekiyor. Maalesef yüzde yetmiş oranda bir atıl arazi kullanım var. E, yörede hep kesin ağzında bir söz var. İşte yüzde altmışı yetmişi tuzlu bölge, şorak bölge, çorak bölge, bir şey yetişmiyor. Bunları biz kırmak adına üniversite ihtisaslaştırdık ve bunun üzerine özellikle kinoa, amarant, chia, selvi sirken, tuzu seven bitkiler ektik ve bunlar çok güzel katma değeri yüksek ürünler olmaktadır. Özellikle son yıllarda Bir yıl içerisinde Aralık'ta üç yüz yirmi dönüm kadar yer tahsisatı yapıldı. Burada çok iyi bilinen kapari bitkisi, üzüm türleri, yer fıstığı özellikle Antep fıstığı, fındığına kadar çok muazzam gerçekten gübre kullanmadan bunları yetiştirebildik. Pazarlamasını yapabiliyoruz. Özellikle Antep fıstığına şu anda fıstık ezmesi üretimine girmiş olduk. Yakında markamıza piyasaya çıkacak inşallah. Bunun yanında tabii çok muazzam bir sistem geliştirdik. Teknopark kavramı. Yani Iğdır'a Teknopark kurmak çok ütopik olmasına rağmen bu gayretimizi esirgemeden yine devletimizin desteğiyle Teknopark'ı kurmuş olduk. Özellikle İstanbul'da çok büyük Krintech gibi bulut firmalar, yazılım firmaları şu an Iğdır'da gerçekten yerlerini kurdular. Hocalarımız şirketlerini kurdular. Teknopark muazzam bir atılım katacak. Ön lisans, lisans hocalarımızın şirket kurma hakkına sahip olma özelliğini veriyor. Katma değeri yüksek ürünler olduğu için özellikle kurum vergisi, gelir vergisi, K D V muafiyeti söz konusu. Hasreten üç ülkeye komşu olmamızı yad ediyoruz. E, bu açıdan İran e, devletinden ciddi manada talepler geldi. Protokoller yaptık. Avrasya, Avrasya Üniversitesi Birliği'ni kurduk. Onların ziyaretlerinin neticesinde e, özellikle burada Teknopark'la ortak ürünler üretip ihracat etme imkanına sahip olacağız. Şu anda yine bilindiği üzere Van'daki Teknopark dolmuş durumda. Özellikle Yıldız'dan bize müşteriler geliyor, İTÜ'den müşteriler geliyor. Çünkü oralar şu anda kapısı açtılar ve bize doğru taşımaya başladı. Öğrencilerimizde çok muazzam bir inkişaf var. Hem puan, giriş puanı bakımından hem kalite bakımından. Özellikle yabancı öğrencimiz şu anda bine yakın tırmandı. Ta Malezya'dan, Endonezya'dan üç yüze yakın öğrencimiz var. Bölüm sayısı yetmişlerden şöyle beş yıl içerisinde iki yüz ikiye tırmandı. Yüksek lisans sayımız bir ve ikilerden şu anda seksene doğru yükseldi. Doktora programımız bir program iken biz geldiğimiz yıllar şu anda on beşe tırmandı. Eğitim dili İngilizce, Arapça olan bölümlerimiz söz konusu. Ve ciddi manada yüz elli beş ülkeyle pratik anlamda irtibatımız söz konusu. Ve yöreye has merkezler kurduk. Şu anda takriben sayısı kırka yakın merkezimiz var. Her konuda merkezimiz söz konusu. Özellikle son yıllarda Iğdır'da bir müze olmadığı için Etnografi Müzesi'ni kurduk. Merkez adı altında, Kültürel Mirasları Kurumu adı altında. Ve e, özellikle Kervansarayımızı inşa ederek kendi bünyemize dahil ettik ve şu anda ziyarete açık hale getirilmiş durumda. Ve bunun akabinde yine yakın yerlerde destinasyona dahil olan çok güzel bir mağaramız var, Tuz Mağarası. Yani yarasaların uçtuğu, gerçekten farelerin cirit attığıyla şu anda dünyadan yedi yüz bin yakın ziyaretçi gelmiş durumda. Özellikle astım K O hastaları, diğer storage dediğimiz gıda depolama imkanları sağlama hususunda ve ciddi manada Erzurum Atatürk Üniversitesi ile tıp fakülteleri irtibat kurarak elli hasta üzerinde deneme yaptık. Sonuçta çok muazzam sonuçlar verdi. Satürasyonlar, kandaki inokülüm değerleri çok muazzam arttı ve yakın zamanda bunu senatoryum, bir hastane çevirmek üzere müracaatlara başlamak üzereyiz.
Hasreten proje bakımından yörede Batman'dan Ardahan'a kadar TÜBİTAK projesi sayısı ve keyfiyeti bakımından birinci sırada yer aldık. Ve şu anda TÜBİTAK'ın son sıralamasında ilk üçe giren ve proje istikrar bakımından olan üniversite arasında birinci sırada yer almış durumdayız. Bu YÖK'ün takdirini almış durumda. Ve birçok tabii ödüllerimiz var. Özellikle Green Matrix diye bir kavram var. Endonezya'da Jakarta Üniversitesi'nin yaptığı bir sıralamada dünya çapında yüz elli ikinci, Türkiye'de on birinci sıradayız. Özellikle Web of Matrix'te sekiz bininci sıradan üç binlere doğru tırmanmış durumdayız. Ve engelli erişim bakımından yine ödüller aldık. O kategoriye girmiş olduk. Özellikle sıfır atık kampüs unvanını almış olduk. Hasreten e, Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Hanım'ın desteğiyle kompost makinesi kurduk. Evdeki doğal atıklar, diğer yemek atıkları ve e, o bahçemizde, kampüste olan bütün e, bitkileri, çimleri keserek, biçerek onlarla güzel bir kompost yapıyoruz. Satışlarına başlamış olduk. Hayvan hastanemizin imkanlarıyla yörede olabilecek bütün hastalıkları tespit edip, teşhis edip ve tedavi yapıyoruz ameliyatlarına kadar. Hatta hayvan ambulansına kadar imkanlara sahip durumdayız. Seyyar ve sabit röntgenine kadar. İnşallah bunu telafi etmek için e, Veteriner Fakültesi müracaatını yaptı YÖK'ümüze. İnşallah kabule şayan olursa yakın zamanda fakülteye dönüş olacağız. Zaten fakülte sayımız e, takriben yedi iken on bire tırmandı. Diş Hekimliği Fakültesi kuruldu, altyapısı oluşturuyor. İki yıllıkları faaliyete başladı. Ünitler sistemine kuruldu. Şu anda sekiz adet uzman gerekiyor. beş adetle yola devam ediyoruz. Yakın zamanda Iğdır'a faaliyete başlamak üzere müjdemizi inşallah sizlerin vasıtanızla vermiş olmayı şeref duyacağız ve gurur duyacağız onunla. Ee, gittikçe imkanlar çok ziyadeleşiyor. Özellikle yabancı ülke irtibatları, protokoller çok muazzam gelişiyor. Ve öğrenci kulüplerine çok önem veriyoruz. Hasreten şu anda seksene yakın kulübümüz oldu. Öğrenciyi boş bırakmak adına, faaliyete sergiletmek adına. Ve birçok yarışmalar, seminerler, sempozyumlar, özellikle Gazze olayı bizi çok üzdü son yıllarda. Onu derhatır etmek için çok detaylı seminerler, kermesler, toplantılar ve sessiz yürüyüşler, resim yarışmaları, sergiler yapmaktayız. Sayın Valimizle birlikte hatta bugün protokol imzalandı. Birçok öğrencimizi ilan ederek resim sergi yarışması yapılacak Gazze ile alakalı, Ağrı'da ile ilgili, Iğdır'ın manzarası ile ilgili ortak protokoller yapacağız. Özellikle Savunma Üniversitesi ile irtibat kurarak öğrencilerimize seminerler veriyoruz. Onlarla ciddi manada diyaloglarımız söz konusu. Sürekli eğitim merkezimiz mevcut. yüz yirmi yakın konuda eğitim kursu veriyoruz. Yarın inşallah bir festivalimiz olacak. Özellikle İHA, SİHA eğitim alan öğrencilerimize ödül töreniyle onları tamamlamış olacağız. Ve ilk acil yardım sertifikaları veriyoruz ve iş sağlığı güvenliği bakımından şu anda Güneydoğu'da A B C sertifikası veren tek üniversite konumdayız. Ve iş sağlığı konusunda yine devlet üniversiteleri arasında doktora veren tek üniversiteyiz. Gittikçe imkanları Şartları iyileştirip Iğdır'ı daha iyi yaşanan bir şehir haline getirmeyi düşünüyoruz. Kampüsümüz gittikçe büyüyor. Şu ana kadar barınmada büyük sorun varken bu yıl hamdolsun barınmada hiçbir sorun yaşamadık. Şu an hatta K Y K yurtlarında açığımız bile mevcut. Kapasitemizi ona göre inşallah ayarlayacağız bundan sonra. Ve şu andaki on beş bin öğrenci sayımızı imkan el verdikçe gelecek yıllar belki on altı on yedi bine doğru tedricen arttırmayı planlıyoruz. Çünkü şehir gerçekten tedricen gelişiyor. Küçük bir şehir. Dolayısıyla ani büyümektense böyle mantıklı, rasyonel, makul büyümek daha uygun görüyoruz, daha makul görüyoruz. Bunun için teşekkür ediyorum.